Evet, bu dünyada birçok insan, anneniz, babanız, kişisel gelişim uzmanları, Instagram'daki influencerlar, hepsi size asla umudunuzu kaybetmeyin, asla umudunuzu yitirmeyin dediler. Ama hiçbiri gerçek bir örneğini sunmadılar. İşte bu videoda size umudunuzu asla kaybetmemeniz gerektiğinin gerçek bir örneğini sunuyorum. İki kişiyiz abi, <laughs> güzel.
<laughs> Efe oyna. Ben kaleciyim.
Tamam. <laughs>
<laughs> Mesela şimdi bu oyun benden niye, niye puan kıracak?
Ne bileyim, onu yapmamışlar işte ya. Puan koruma sistemi yok daha oyunda. Boy at abileri. <laughs>
<laughs>
Enerjim bitti amına koyayım.
Geri dön abi.
<laughs> Neredesin?
Çok arkandayım.
Vur abi kaleye doğru.
Oh!
Aha. Güzel abi.
Ah siktir lan, iki kişi kayıyor ama.
Kaleye doğru bir koşalım.
Oğlum iki kişi oynadı.
Baba yazar onda. <laughs> Oğlum böyle mi girsek oyunlara, ne yapalım?
Çıkın gidin oğlum şu oyundan ama.
<laughs> Harbiden.
beş iki gol yediniz ama. Yapamayacaklar.
Çok iyi, aşağıdayım. <laughs> Lan.
Hayır. Ah.
Ay.
Oğlum şaka mı?
<laughs> Ama babayı sinirlendirmeyin.
<laughs> Oğlum.
Kaledeyim. Geçeceksin mi?
Geçiyorum gel.
Çok iyi abi, ileride.
<laughs> Al al al.
<laughs> Hayır.
Ah. Oğlum bu lag ne lan?
Hayır. Bak mı girdi? Tamam güzel. Koşuyorum da şeyim yok ya.
Evet fark ettim. Ha siktir.
<laughs>
<laughs> Oğlum şaka mı?
A few moments later.
Kötü ya.
Sıkıntı yok abi, tuttum.
Dik ileri ya, dik ileri değişik, kale değişik.
Tamam dikiyorum ben, koşuyorum topun peşinden.
Abi çok koşma lan.
Çok iyi.
Süre geçiyor. Zaman geçiriyorum.
<laughs> Hayır hayır, zaman geçiyor.
<laughs>
<laughs>
Ah! Abi süre sonra ayağını aç.
Evet elinden atıyor. Aynen aynen. Güzel. <laughs>
Bir, bir daha.
Aha sende sende.
Tamam, güzel. <laughs> Oh!
Lan.
Tamam.
Aşağı doğru vurabilirsin. Aynen. Lan aldı. Son otuz saniye. Çok iyi be. Oyna oyna <laughs> şey sıraya oyna.
<laughs>
En üstteyi.
Oğlum yendiğimiz bilmiyorum daha yendik bu arada bizde ya.
Yani on saniye. Savunuruz bence ya. Vurdu kaleye. dokuz saniye top çevirmemiz var.
Evet abi. Koş abi direkt geri at.
Aynen.
<laughs> Gol.